İlkay'ın günlüğünden merhaba arkadaşlar. Bugün size çok mükemmel değişik bir konuyla geldim. Neden böyle bir değişik bir konuyla geldim? Benim çok ilgimi çekiyor. Ben Türkiye'deyken böyle bir şey görmemiştim ama Avrupa'ya geldikten sonra Noel'e tam 24 gün kala burada yani 1 Aralık'tan 24 Aralık'a kadar olan süre içinde burada Noel takvimi yapılıyor. Bu Noel takviminin içinde her gün bir tane rakam açıyorsunuz ve açtığınız rakamların içinde çok güzel hediyeler saklı. Bunu her marka yapıyor. Bazı markalarda boş şeyler, gereksiz şeyler çıkıyor. Bu sene ben Lancome'un, gerçekten ben bunun ürünlerini kullanıyorum, takvimini seçtim. Ama bu takvim neden bana enteresan geldi? 100 euroluk bir takvim. Ben 69 euroya aldım. %25 indirimli ki hala devam ediyor. Hala alabilirsiniz, stoklarda var. Ben sizin için TikTok sayfamda her gün istediğiniz bir rakam açtım. Normalde 1, 2, 3 diye gidiyoruz ya arkadaşlar. Biz öyle gitmedik. Abonelerim her gün bir rakam seçti. Onların istediği rakamlardan ve her gün onlar için bir tane rakam seçtik. Bugüne kadar toplam ben 5 rakam açtım. Bitirmeden önce sizle paylaşmak istedim ben bunu. Arkadaşlar şöyle bir şey. Hop, böyle bir şey. Ben 5 tane açtım. 5 tane açtım. Rakamların içinde gerçekten güzel hediyeler çıktı. İlk önce biri paylaşayım size. Hop, bir numarada Lancome'un çok güzel bir body losyonu çıktı. Kokusu mükemmel. Gerçekten denedim. Çok güzel. Zaten bunun parfümlerini de kullanıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz La Vie Belle var, bunun en çok sevdiğim kokusu. Ama mükemmel kokuyor. Yumuşacık, sedefsi bir yumuşaklık bırakıyor ve kokusu harika. Bunu tek olarak alsak inanın çok çok pahalıya geliyor. Sanırım bunun fiyatı 30 euro kadar. O yüzden gerçekten içinde 3 tane büyük ihtimalle şu arkada gösteriyor çıkanlar hangi şeyde değil bir vücut temizleme losyonlarından cilt temizleme losyonlarının kremleri var, parfümleri var, kırışık kremleri var, her şeyleri var. Gerçekten bence hesapladığım zaman 200 euroyu da geçiyor bu ama bence çok çok uyguna geliyor bu. Dediğimiz gibi 30 euroluk ilk şeyimizi açtık, kremimizi açtık. Şu krem çok pahalı bir krem arkadaşlar. Çıkarması da bayağı bir zor ama el kremi sanırım. Ah, bayağı bir zorlandım çıkarmakta. Absolu duymuşsunuz yüz kremi. Gerçekten mükemmel bir krem bu. Ben cildime daha önce de kullandım. Gerçekten hani cildiniz o kadar güzel yapıyor ki Lancome'un zaten bütün ürünlerini gerçekten öneriyorum arkadaşlar. Bu ürün benim vazgeçilmez favori ürünlerimden biri. Sanırım bu da 39.90 40 euro, 40 euro olması lazım. Deja 70 euroya vardık bile arkadaşlar. Ben çok memnunum. Bakın buradan bu rakamdan da bize çok güzel Idol'un Çok ultra volüm bir rimeli çıktı. İnanılmaz güzel. Tek başına aldığınız zaman 30 euro kadar bu da. Ama küçük boy olduğu için hadi biz buna 15 euro diyelim. Gerçekten çok güzel, kalıcı, akmayan bir rimel. Üçüncü ürünümüzü de gösterdikten sonra gelelim dördüncü ürünümüze. Dördüncü ürünümüzde bir tane makyaj fırçası çıktı. Bunu highlighter'ınızı falan kullanabilirsiniz. Gerçekten Lancome'un ürünleri çok çok kaliteli. Ben daha önce fırçasını kullanmamıştım. Yüz allıklarını falan aldım. Her şeyini aldım ama bu fırçayı kullanmamıştım. İlk defa deneyeceğiz. Herhalde burada bir 20 euro falan vardır büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bir rakamımız daha var açtığımız 18 numara. 18 numaradan da bence Hipnoz markasını Türkiye'de çok kullanıyorlar bildiğimiz kadarıyla. Ben çünkü artık Türkiye'ye gittiğim zaman yakınlarımızda bu markayı çok görmüştüm. Hipnoz. Lancome'un Hipnoz'u arkadaşlar. Bu Hipnoz'un bir maskarası daha. Bu maskara da daha tel tel yapıyor kipriklerinizi. Gerçekten tel tel yapan hoş görünümlü siyah bir maskara ve fiyatı da 20 euro arkadaşlar. Zaten ödediğimiz ücretini fazlasıyla şu an geçmiş bulunuyoruz. Ve içinde dediğimiz gibi arkada reklamlarda gördüğüm kadar serumlarından tutun da yüz temizleme sütlerinden, vücut losyonu, kırışıklık kremi, parfümleri, yani yok yok 4 çeşit parfüm koymuşlar. Allah'ım çok mükemmel şeyler var. Gerçekten bence çok çok güzel. Bugün şimdi sizinle bir tanesini daha açacağız. Hangisini açalım? Hangisi olsun arkadaşlar? Böyle güzel bir rakam açmak istiyorum size. 23 mü olsa acaba? Yoksa 7 mi olsun? İçimden bir sürü rakam geçiyor. Sanki 5 gibi. İçimden 5 geçti gibi. Hadi bakalım 5'ten ne çıkacak? Ben de ah. Ah, şu an zaten almayı düşündüğüm bir ürünü çıkardı bana. Çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bunun zaten yüz yıkama jellerini falan her şeyini kullanmıştım. Bu da makyaj temizleme sanırım. Arkadaşlar demakyon, evet, makyaj temizleme. Gerçekten çok çok iyi bir ürün. Lancome'un bütün ürünleri çok mükemmel. Hadi sizinle beraber bunların hepsini test edelim. Yani zaten biz şöyle bir şey düşünmüştük. Makyaj, cilt bakımı, makyaj nasıl yapılır? Daha sonrasında cilt bakımı makyajdan sonra nasıl yapılır? Bunların vloglarını da çekeceğiz, videolarını da çekeceğiz size. Bu arada bunun fiyatını söylemeden geçmeyeyim. 20 euro arkadaşlar bunun fiyatı. Hemen bunu kullanacağım makyajımı temizlemek için. Çünkü kalmamıştı. Dediğimiz gibi yılbaşı, Noel burada Avrupa'da çok farklı kutlanıyor arkadaşlar. Burada yaşayan Türkler biliyorlar zaten bunu ama ben sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çok çok ilgimi çekti arkadaşlar. Gerçekten herkese çok çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.